Almış olduğum ıspanağı efendim daha önceden ben suda haşlıyordum. Bu sevgili hayranlarım, takipçilerim tarafından e, söylendi. Evet, kendi suyuyla haşlamış olduğum ıspanak. sekiz sudan geçirdim, yıkadım. Sonrasında kendi suyunu zaten bıraktı efendim. Su ilave etmedim. Burada efendim bir adet kuru soğanımız ince kıyılmış. Şu an tavada. Biber salçamız şu şekilde ilave ediyoruz. Burada yudum yağı. Yudum yağını ilave ettikten şöyle soğanımız pembeleşinceye kadar ve biber salçamız şu şekilde efendim tahta kaşık yardımıyla görüyorsunuz. Biraz da tereyağı ilave edeceğiz efendim. Şöyle bir gelebilse. Hı, çok az bir şey. Çünkü heh, tereyağı da ilave ettik. Ispanağımızı ilave edeceğiz. Ispanağımızı ilave ettik efendim. Altını az bir şey açıyoruz. Üzerine iki adet yumurta ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra ay şey de düştü. Şu şekilde efendim. Şu şekilde karıştırmıyoruz. Bu şekilde böyle bir kaşık yardımıyla. Evet. Bakalım ıspanaklı, yumurtalı ıspanaklı e, menümüz e, nasıl olacak efendim. Kapağını da örtüyoruz. Üzerine toz biberi de olabilir. Pul biberi de olabilir efendim. Görüyorsunuz. Şöyle serptim.
Efendim burada havuç, bezelye, kuşbaşı, tike et, patates, az bir şey tereyağı, pul biberi, toz biberi efendim. Buyurun. Kızım Aruşka'nın kuru maması efendim, görüyorsunuz. Yine kızım Aruşka'nın yaş maması konserve çeyreğini kuru mamayla karıştıracağım. Evet, kızım Aruşka'nın maması da hazır efendim. Görüyorsunuz. Kuru mamanın içerisine şu mamadan koydum efendim. Baysaltv mutfağında şu anda tavada ve tencerede görüyoruz. Az sonra menüleri servis tabağında yemeğe hazır. Bakalım nasıl olmuş efendim. Bugün Baysaltv'de menü ne vardı efendim? Görüşmek üzere efendim.